Vallahi Rize'de ilginç olay, ben başka bir yerde yaşayamam. Ancak Rize'de olur bu. Bankayı kapalı bilen şahıs banka kapısına bisikletini kilitleyerek sağlam aldığını zannetti ama banka personeli içeride kaldı, mahsur kaldı. Bisikletten banka kapısında çıkamıyor. Vallahi bunu bir Rizeli yapar.
Sahibine bunu bir Rizeli yapar hakikaten.
Bunu bir Rizeli yapar ancak ben de Rize'den başka bir yerde yaşayamam. Dün yine bu ağaçın altında tesadüfen çay içiyorduk. Benim yüzüm bankaya doğruydu. Bankanın kapısını hafif araladığı şey tam açılmıyor. Bisikleti orada bankanın kapısını adam kupluyla kilitledi. Dışarı çıkmak istedi, dışarı çıkamıyor. Adam da bisikletini sağlam almış, çeki gitmiş oradan. Hasan abi deyince ben tanıdık bir kardeşimiz, Murat yine bir kardeşimiz müşteri olarak dışarı çıkmak istiyordu. Biz de oraya yöneldik, baktık bisiklet kapıda şey. Burası Rize tabii, çok normal, belki bir dışarıda başkalarına şey gelir, farklı gelir de. Biz de yardımcı olmaya çalıştık, oğlum alttan çık, üstten çık. Ben dedim önce bunu bir görüntüleyelim yani. Bizim Rizeli nasıl olduğumuz, nasıl yaşam şekli olduğumuzu bir görsün insanlar. Biz de ona binaen şey yaptık onu yani, hatıra olsun diye bir bisikleti bir bankanın kapısını şey aldık. Daha sonra da insanları bir şekilde oradan çıkardık. Ama bayağı daha da bekledik, ondan sonra adam gelmedi. Yani daha sonra ilerleyen saatte de gelmiştir herhalde. Ya Rize'nin dışındaki dostlarımız aradı. Diyor bunları bizi çok şey yaptın diyor yani, böyle rezil ettiğin gibi diyenler de oldu. Çok gülenler de oldu. Hatta bunları atın da biz Rize'nin doğal halini görelim diyenler de oldu. Tepkiler güzel oldu. Bizim zaten Rize'de yaşam şeklimiz fıkra gibidir. Bu da rastlayan bir tanesidir. Yani bu güncel hayatta da bu çok olur Rize'de yani. Bu sokakta dolaşırsan tesadüfen git bir yere otur bir çay, enteresan fıkra şekli. Biz fıkraları çok sevmeyiz, biz fıkra gibi yaşarız.
Soktuk bisikleti içeriye kapıyla beraber.
TRT mi TGRT mi? Neyi sordular sana?
Ha bu da dur.